Bugün yay burçları için enerjik ve maceracı bir gün olabilir. İçinizdeki keşif arzusunun kabardığı bir zaman dilimindesiniz sanırım. Yeni deneyimler ve farklı kültürler keşfetmek isteyebilirsiniz. Seyahat planları yapmanın ya da spontane bir yolculuğa çıkmanın tam zamanı. Aşk hayatınızda da heyecan verici gelişmeler olabilir. Partnerinizle birlikte yeni yerlere gitmek ya da farklı aktiviteler denemek ilişkinizi canlandırabilir. Eğer yalnızsanız sosyal ortamlarda ve etkinliklerde tanışacağınız biri sizi oldukça etkileyebilir. İş hayatınızda ise yaratıcılığınızın doruk noktasına ulaştığı bir gündesiniz. Fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Takım arkadaşlarınızla ilham kaynağı olabilirsiniz. Ancak dikkatli olun, detaylara özen göstermek günün kritik noktası olacak taşı. Anlık heyecanlarla hareket etmektense planlı ve programlı olmanız faydanıza. Genel olarak bugünü en verimli şekilde değerlendirmek için içsel motivasyonunuzu dinleyin ve hayallerinizin peşinden koşmaktan çekinmeyin.